Tamam olsun oğlum gel gel.
Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed.
Ulan.
Ha, ucubesin kanka sen. Bilmiyorum.
Niye hasar? Nasıl ya?
Bilmiyorum.
Aa, siktir git ya. Sen nasıl bir as... Aa, kanka ona bir bir siktir git. Ah. Ah.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam baba.
Lan.
Ama adaletsiz bir insansın.
Şaka yaptım.
Lan gerek yok. Ne yapıyorsun?
Ya bir dur.
<laughs> Gerek yok.
Ya ben biliyorum şimdi oraya buraya kaçar. Korkutuyor beni bu adam.
E şimdi bunu kim tutacak?
Ben.
O tuttu lan.
Ya oğlum.
Dön orada, dön orada. Helal oğlum.
C C'den çıkamıyorum ki.